Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oynuyoruz? Ne oynuyoruz? Gemi oyunu oynuyoruz. Ve yanımda İlker var. 5 like gelirse İlker'i de getireceğim demiştim. Ve söz verdim, getirdim. Bas! Alo, bas gaza, bas gaza. İlker beni duyuyor. Ben de onu duyabiliyorum. Siz onu duyamazsanız o chatten yazacak. Öyle bir şey yaptık. Ve sözümü tuttum. Ama başka hesaptan girdi. Hani önceki videomda demiştim. İlker'in bilgisayarında sorun var. Ondan sonra ateş diyor. Allah! Amerikaları. Arkadaşlar Amerika'ya saldırın. Lan o ne biçim gidiş? Atlayamadım ya. Yine nubluğum tuttu. Yine nubluk. İlker arada konuşabilirsin. Ha, bu arada İlker vurdurur hesabından girdi. Çünkü hesabı kapandı. <clears throat> Bilgisayarcıya gittiği için. Neredesin? Konuşabilirsin arada. <clears throat> Zıpla.
Deniz altına binek ya.
Deniz altına binek diyor.
Deniz altına gel gel.
<clears throat> Geliyorum. Deniz altına binek, deniz altına binek. Atsana. Evet arkadaşlar, video İlker'de bir sorun oldu. O yüzden videoyu kestik, durdurduk. Şu anda gemiler bize saldırıyor. Bizim dünyadan haberimiz yok. Hayatta haberimiz yok. Vallahi haberim yok. Geber bam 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 bam. Evet arkadaşlar, videoya devam. Ya millet bize yok. Ana konuşamadım. Neydi onun adı? Amerika bizi para piçik etti ya. Bam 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 bam. Lan vur. Lahu kontrol.
İçindekileri öldürün.
Ya oğlum ya. Yenildik. Ben bu sefer şeyden alacağım. Öldük. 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 Arkadaşlar öldük. Neredesin İlker? Bak dönüyorum ben. Çabuk. Çabuk diyor. Nereye? Ben Harbor'da doğacağım. Ya kardeşim çekin şu gemiyi.
Uçaklı gemide misin? Neredesin? Heh, geldim geldim geldim. Ya ben uçaklı gemi çıkarmaya deneyeceğim. Hemen burayı da ben kapmam lazım. Kardeş. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ne yazıyorsun? Aa.
200 Robux lan uçak gemi. Oy, geminin içinden geçtim.
İlker, yer değiştirelim mi? He, yer değiştirelim mi?
Olmaz. Ben bu nükleer başlıklı füzeyi denemek için kaç kaç bekliyordum. Kaç saattir bekliyordum. Sen haberin var. İkimiz bir tane
Evet arkadaşlar, geldik.
gemiye binip hadi reset çek.
Reset.
Reset çek. Çok güzel oldu.
Reset. Ay, <laughs> vücudum aşağı düştü. Ne?
Bak.
Oğlum, nerede doğayım? Battleship.
Ha, bu araya gelsen ben sana göstereceğim.
Oğlum Harbor'a gelemedim. Dur, reset çektim. Aşağı düştüm. <laughs> Aşağı düştüm. Harbor'dayım.
Oraydı. Oraydı ya. Oraydı.
Harbor mu? Ben bu gemideyim.
Harbor değil. Bak. Bak güneşi.
No, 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 no. Zıppa.
Bak bir tane daha var. Bak burada bir tane daha var.
Sana puanımı göstereyim mi arkadaşlar?
Daha iyi.
Puanıma bakın, 35. Neredesin?
Ben geçsem.
Ha, neredesin?
Bak buradayım. Şey, bunun arkasında.
Ha, burada mısın? Ben burası ne?
Evet, burada da var.
Ya ben şu füzeyi bir deneyebilir miyim? Hadi çekil.
Aynen. O şeyden gidiyor, yerden gidiyor, bu işten gidiyor.
Ben bunu bir merak ettim. İyi tamam, verme. Sen de bir daha video çekmeyeceğim diyeceğim. Abi video çekmeyeceğim deyince nasıl hemen bir dakika diyor. Tamam, bin bin. İstemiyorum. Aa, ben oturacağım buraya. Ben istiyorum. İlker. Bu videoya sence kaç like gelir? Söyle bakayım. Kaç like gelir? Chat'e yazıyor. Kaç? 10 like diyor. Duydunuz mu arkadaşlar? 10, 15. Hadi arkadaşlar 10-15 like yapıştırın. 10-15 like. Wow. Ha, yine üfledim. 15 diyor ama 15 yapmamız birazcık zor. Buraya o adam oturuyor. Ben şu füzeyi bir denemek istiyorum.
Amerika mı olalım? Aa, şuradan yine mi be? Aa, bu havadan daha güzel.
Abi.
Lan bu havadan daha güzel. Hem denize iniyor hem havaya çıkıyor. Mükemmel bir şey arkadaşlar. Yani mükemmel değil mi? Bir şeyler yazıyor yine. 15 evet yazıyor. Havada gidiyor bu. Sizi korumaz zamanı. Uçakları herhalde. Ha, bizim yer. Bak. Ne? Arkadaşlar.
Gemiye yaklaştı.
Bu gemi benim değil. Hapşuracağım şimdi. Arkadaşlar yüksek ses çıkarsa kusura bakmayın. Hapşuracağım. Huh. Az geçiyor. Ne oldu? Lan!
Ya beni. Beni al.
Kardeşim geliyorum, geliyorum. Gelemedim. Ha hele.
Reset çek de burası hangi yer? C yerine ışınlan.
İlker.
Ben burada seni uçakla bekliyorum. Hayır dur, beni seni.
Atla. Huyun. <laughs> Kardeş sen bizi almadın.
Adama bir tane bomba attım ben. Ben bu adama çok gıcık oldum. Bir tane bomba atmadım.
Tut.
Salla bombayı.
Salladı.
Ha, şöyle. Nerede kolay. Sağa koyma.
Nereye gidiyoruz? Uçağa bak. Zıplayıver çekirge.
B yerine git B. B'ye git.
Gidiyor. Şimdi arkadaşlar B yerine diyor. Aşağı düşüyor. Sonra nereye? Allah Allah, uçağa bir şeyler oluyor. Yazıyor şu anda chat'e. Şimdi B. Arkadaşlar bu arada İlker'in telefonu gelecek ve şeyi gelecek.
Telefonu gelecek ve mikrofonlu kulaklığı gelecek. Öyle de beraber artık Discord'u da kuracağız. Öyle konuşacağız. Gel İlker. Zıplayarak gidelim. Uçak ne güzel düştü değil mi? Konuşabilirsin ya.
Japon olmak istiyor.
Japon mu? Zaten Japonuz lan.
Adam Japon olmak istiyor.
Lan Japonuz zaten. Ay, <laughs> adam uçağa gitti.
10, 9, 8, 7, 6, selamun aleyküm.
Selam aleyküm. Gel hadi gidiyoruz.
Yüzüm değişmiş.